Hepinize merhaba giden tabii ki de bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Kaldığımız yerden Brawl Stars çekmeye devam <laughs> ediyoruz. Sohbete bir şey yazmış.
Keseceğiz ayarayı.
Hadi. Tamam, videoyu çekelim.
Keseceğiz ayarayı.
Şimdi başladım.
Keseceğiz ayarayı.
Hatta ben şuraya videoyu başlattım yazayım.
Keseceğiz ayarayı. Keseceğiz ayarayı.
Video
Kestik, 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 kestik.
yu Ay, video yüzden yazdım. Videoyu. Abi neden böyle oluyor? Başlattım. Hadi bakalım. <laughs> Hala yazıyor. Tamam. Ben de hazırım, hadi. Kazanacağız oğlum. Lan oğlum kazanacağız.
Bak kere valla.
Bundan sonra da Sprout'la oynasın.
Oğlum, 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 oğlum.
Hani Sprout da iyi oynuyor ya arkadaşlar.
Oğlum, oğlum, oğlum. Dayak geldi sen bu sefer de.
Abi ben nereye gidiyorum ya? O orada, ben neredeyim? Şuradan sıka sıka gideceğim. Bak şurada şey var. Onu öldüreceğim. Öldür şunu, öldür şunu, öldür. Ben öldüremedim. Spike öldürsün. Hadi. Abi vallahi geliyor. Bu bizim Nuh'u öldürmeye niyetli. Ama öldüremeyecek, ben varım. Kaslı adam.
Mehmet, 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 Mehmet pizza. İnek, tamam, inek.
Abi vallahi geliyor ya, böyle bir şey olmaz. Her yerden saldırıyorlar. Şuradan da geliyorlar. Vur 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 kaç. Vur kaç, vur kaç. Vur kaç. Vur kaç. Abi vur kaç yapıyorum da olmuyor. Öldüreceğim şunu. Ben oraya kapanımı kurdum abi. Oo vallahi. Bunda yensek de yenilsek de kupa alıyoruz. Hadi ya.
Yeneceğiz abi, yeneceğiz ya. Oha. Abi ben niye bu kadar çok ölüyorum?
Yavaş vereyim mi? Yavaş vereyim mi?
Evet. Hayır vurma.
Yavaş vursam. Yavaş.
Olsun, ikinci olduk, o da iyidir. Barley ile oynayacağım, Barley. O da şeyi seçsin. Heh, mister P. Neyse bro o da iyidir. Kamerayı, kamerayı sallıyorum.
Yallah, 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 kafayı.
Hadi hadi vur vur vur. Ben şuradan havadan havadan atacağım oraya. Dur oradan vurar beni. O zaman şuradan atacağım. Dur do dolsun. Abi kaç kaç kaç. Vallahi öldürecek bu bizi. Bu niyetli bizi öldürmeye. Vallahi öldürür bu bizi. Takım arkadaşı da geldi. Neden ölmüyor? Dola atacağım oraya. Ultiyi bastım. Aha geliyorlar. Vallahi oradan gel. Geldi demeye kalmadan geldi ya.
Bu dedi. Bu.
Abo! Bulutların, gazların, tozların içinde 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 kaldı. Kaç. Tamamdır. O gitti, ben geldim. Kardeşim akıllı olun. Canım çok az.
Siyah, siyah.
Abi neden bu kadar çok ölüyorum ya? <laughs> Vallahi böyle bir şey olmaz.
Siyah.
Şaka mı ya bu? Yok yok yok.
Ne, bu, bu. Va va fingo, va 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 fingo, va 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 fingo.
O da şimdi evde kuduruyordur. Abi ya. Hadi bakalım yine Bo'yla oynayacağım.
Hayır. Bu, bu silahlar var.
Abi onda Spike varken niye hiç Spike'la oynamıyor ya doğru düzgün? Hep başka savaşı seçiyor.
Bunun silahı var.
Neyse, onun herhalde bir planı var.
Bunun silahı var.
Nita'yla bir şeyler yapacak.
Bak, piu, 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 Yes, sana.
Hemen şuradan şunu alalım. Açılın koçum. Ben geliyorum.
Bu.
Açılın.
Bu, bu.
Açılın koçum. Nuh'a ateş edeceğim, Nuh'a. Hadi bakalım.
Yo, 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 o.
Manyak, niye burnumdan öpüyorsun?
Bundan öpeceğim. Yo, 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 yo.
Hayır.
Hayır.
Kaç.
Kal. Kalk, kalk.
Hadi bakalım.
Bu.
İşinize koçum. Herkes kendi işine. Hadi sen de işine de.
Abi bu sefer Nani'yi ses desene Nani.
Ondan hani var mı ki?
Bir, bir de Nani.
Kapı, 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 kapı.
Var mı diye bak.
Şurada.
Ya abi saklan ya, öleceksin.
Allah.
Tamam geldim. Tabii Nuh benim abi değil de. O herhalde bir, bir buçuk yıldır oynuyor ya da altı aydır falan oynuyor. Bilmiyorum ne kadar oynadığını. O benden, o benden önce başladı.
Ne?
No, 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 no. Abi böyle bir şey olmaz ya. O da evde kesin çıldırıyordur. Ha, ne yazıyor?
Ya ya.
Pusim ben. Ne yazıyor? Ne? Şuradan koltuğa hazır
Ya ko. Ya ko.
ettim seni.
Ya ko. Al.
Tamam, o pusacak. Ben de burada bunları açacağım. Pus.
Pus pus pus. Pus.
Allah Nita. Nita var. Şurada. Şurada. Abi uçak çok iyi olacak da. Canım öldü. Kendimi tehlikeye atamam. Bir ölsem giderim. Şurada pusacağım. Şuradan ateş edeyim.
Bak go, bak go. Bak go, bak go, bak go, bak go.
Şuraya mı saklanacağız şimdi biz? Abi abi vallahi canım çok az kaldı. Kaç kaç. Öldürecekler bizi. Abo orada da Crow var. Bittik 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 bittik. Kaç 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 kaç. Let's go let's go let's go baby. Hadi hadi koş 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 koş. altı yüz kırk beş canım var, öldüm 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 öldüm. Abi niye olmuyor? Neyse arkadaşlar, bu bölüm benden bu kadar diyeyim. Nuh'tan da bu kadar. Bakalım bir şey yazmış herhalde. Yok. Neyse arkadaşlar, bu bölüm benden bu kadar. Hepinize bay bay.